Merhaba çocuklar. Şimdi de metnin ve paragrafın konusunu beraber işleyeceğiz. Siz yine bu yazdıklarımı defterinize yazın, not alın. Ondan sonra konuyla ilgili bir tane de etkinlik atacağım WhatsApp'tan. Onu da çıkartıp çalışabilirsiniz ya da kendi evdeki kaynaklardan da konuyla ilgili etkinlikler yapabilirsiniz, sorular çözebilirsiniz. Metnin ve paragrafın konusu, metinde üzerinde durulan kavram, düşünce, duygu ya da olay metnin konusudur. Şimdi burada bir metnimiz var. Bunu okuyup beraber bu metnin konusunu belirleyeceğiz. Öncelikle sınıftan da hatırladığınız gibi size söylemiştim. Metnin konusunu bulmak için kendimize bir soru soruyorduk. Var mı hatırlayan? Evet. Metnin konusunu bulmak için kendimize bu metinde neler anlatılıyor sorusunu soruyorduk. Bu metinde neler anlatılıyor? Bir okuyalım. Güvercin ile karınca. Tabi yine siz videoyu kapatın, kendiniz bir defa okuyun. Ondan sonra benim okumamı da dinledikten sonra beraber metnin konusunu bulmaya çalışalım. Güvercin ile karınca. Bir gün karınca dereye düşmüş. Kurtulmak için çırpınırken oradan geçen bir güvercin karıncaya acımış. Gagasına aldığı çöpü uzatıp onu sudan kurtarmış. Başka bir gün ormana avcı gelmiş. Elindeki tüfeği güvercine doğrultmuş. Güvercini vurmak istiyormuş. Bunu gören karınca avcının ayağını ısırmış. Tüfek avcının elinden düşmüş, boşa patlamış. Böylece karınca da güvercinin hayatını kurtarmış. La Fontaine'in bir masalıdır. Bunu da mutlaka defterinize yazın. Başlığı yazın. Sonra metnin konusu ile ilgili şu notu yazın. Ne demek metnin konusu? Daha sonra bu kısa, özellikle kısa seçtim ki yazarken sıkılmayasınız. Bu metni de noktalama işaretlerine, büyük harflerin kullanım yerlerine dikkat ederek okunaklı bir şekilde defterinize yazın. Daha sonra işte metinde ne anlatılıyor sorusunu sorduk kendimize. Bu sorunun cevabı da metnin konusu. Metinde ne anlatılıyor? Güvercin ile karıncanın birbirine yardım etmesi. Evet, metnin konusu neymiş? Güvercin ile karıncanın birbirine yardım etmesi. Şimdi çocuklar biraz daha size Etkinlik yapıştırdım buraya. Bunlarla konuyu biraz daha detaylandıralım. Kısa paragraflardan oluşan metinler koydum buraya. Oyun oynamak her çocuğun hakkıdır. Çocukların oyun haklarının elinden alınması suçtur. Çocukların bu haklarından yararlanması gerekir şeklinde bir paragraf var. Bu paragrafın konusunu bulmak için ne diyorduk? Kendimize sorular soruyorduk. Ne diyorduk? Metinde neden söz ediliyor? Metinde ne anlatılıyor? Ne anlatılıyor? Çocuklar oyun oynarken mutlu olurlar. Bu mu anlatılıyor? Hayır. Oyun çocukların temel haklarından biridir. Bu mu? Evet, aynen öyle. Bakın paragrafı bir daha okuyalım. Oyun oynamak her çocuğun hakkıdır. Çocukların oyun haklarının elinden alınması suçtur. Çocukların bu haklarından yararlanması gerekir. Evet, B şıkkını doğru dedik ama yanlış olanı da tekrar okumamız gerekiyor. Çocuklar oyun oynamazlarsa gelişemezler. Böyle bir bu metnimizin konusu değil. Başka bir paragraf alalım. Düzenli olarak spor yapmak sağlığımız açısından önemlidir. Spor yapmak vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlar. Yürüyüş yaparak, oyun oynayarak vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlayabiliriz. Metnin konusu nedir? O halde şu soruların cevabını bulalım. Çocuklar yine her zaman söylediğim gibi bu metinleri önce videoyu kapatıp siz okuyacaksınız. Daha sonra benim okumamı dinleyeceksiniz. Hem okumanızın gelişmesi açısından çok önemli. Metni kendiniz okuyup anlamalısınız. Anlama, okuma gelişimi için mutlaka onu yapmalısınız. Evet, metinde neden söz ediliyor? Metinde ne anlatılıyor sorularının cevaplarına bakıyoruz. Her gün yürüyüş yapmalıyız mı diyor bu metinde. Bir kere daha okuyalım metni. Düzenli olarak spor yapmak sağlığımız açısından önemlidir. Spor yapmak vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlar. Yürüyüş yaparak, oyun oynayarak vücudumuzun sağlıklı olmasını sağlayabiliriz. Her gün yürüyüş yapmalıyız mı diyor. Spor için spor salonuna gitmeliyiz mi diyor. Sağlıklı vücut için spor yapmalıyız mı? Hangisi metnin konusu?
Evet, tabii ki C şıkkı. Başka bir metinden alınmış bir paragraf. Arkın ödevlerini zamanında yapardı. Yorgun ve hasta olduğu zamanlarda bile ödevlerini yapmadığı görülmemiştir. Onun bu özelliğini arkadaşlarına örnek olarak gösterebiliriz. Okuduğunuz metnin konusu nedir? O halde şu soruların cevabını bulalım. Metinde neden söz ediliyor? Metinde ne anlatılıyor? Metinde Arkın'ın ödevlerini zamanında ve düzenli yapması anlatılıyor. O halde bu sorunun yanıtı olarak bu cümleyi söyleyebiliriz. Metnin konusu nedir? Arkın'ın ödevlerini zamanında ve düzenli yapması. Yine başka bir paragrafa geldik. Derya çok tutumlu bir öğrenciydi. Gereksiz harcamalardan uzak dururdu. Harçlıklarını biriktirip önemli harcamalarını kendi alırdı. Hatta bazen aile bütçesine katkıda bulunurdu. Okuduğunuz metnin konusu nedir? Yine sorularımızı soruyoruz kendimize. Metinde neden söz ediliyor? Metinde ne anlatılıyor? Derya tutumlu bir çocuktur mu? Derya mutlu olmanın yollarını bilir mi? Aile bütçesi için Derya çalışmak zorundadır mı? Evet. Derya tutumlu bir çocuktur tabii ki. Şimdi çocuklar bu konuyu bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım ki anlamışsınızdır. Metnin konusunu bulmak için kendimize sorular soracağız ve metnimizi okuyacağız. O sorunun cevabı ne olacak? Metnimizin konusu olacak. Bununla ilgili ben size bir etkinlik atayım WhatsApp'tan. Siz onu imkanlarınız varsa çıkartıp yapın. İsterseniz telefondan okuyup cevaplamaya çalışın. Dediğim gibi evinizdeki kaynaklardan da metnin veya paragrafın konusuyla ilgili soruları bulup çözün. Size kolay gelsin.